Sen çıksana oradan. Seni görüyorum ben.
Sen geceliğin yolda şeyde gördün bunu bakayım manken diye mi?
Canım abi biz uzaktan da baktık şey sandık ya.
Tabii canım.
Gerçek.
Ama mankenmiş, bilmiyoruz. Memur beyler manken diyor.
Cansız kadavra mı? Manken mi?
Manken diyorlar memur beyler.
Sahibi belli değil mi efendim?
Yok, belli değil. Çekici gelecek, çekecekmiş.
Ya böyle bırakıp gitmişler ya.
Bırakıp gitmişler arabayı buraya bu vaziyette.
Üzerinde kan var gibi sanki, değil mi?
Evet, kan da var başının olduğu yerde.
Siz mi ihbar ettiniz?
Biz ihbar ettik, polis aradık.
Teşekkür ederim.
Görünce şaşırdık bu şeyi.
Ne var orada?
Canım burada oturuyorum yani kapımdan çıktım polisleri gördüm bakıyoruz işte bu olay bu. Bu kadar başka bir şey yok. Çekici bekliyorlar arabayı götürecekler.
Çınar çıkmazı.
Görünce polisi aradım. Korktum. Bayağı çocuklar görmesin diye de perdeyi kapattım. Bekledim sonra polisi. Önemli bir şey değilmiş meğer mankenmiş.
Manken miymiş efendim?
Mankenmiş öyle dediler.
Çocuklar falan
Kadavrada kullanılan bir mankenmiş.
Çocuklar falan gördü mü peki?
Göster, yok göster. Arka odada oyalıyor kız onları.
Peki aracı tanıyor musunuz? Yani burada mahallenin bilindiği bir araç mı?
Yok, ben tanımıyorum. Sadece bir araç.